Yedinci soru. <clears throat> F fonksiyonu sıfırdan sonsuza burası tanım kümesi R'ye olmak üzere fx eşittir iki x eksi bir sıfır ile on iki aralığında f x eksi on iki x büyük eşittir on iki olduğunda denmiş. Buna göre f iki bin yirmi dört. Şimdi iki bin yirmi dört on ikiden daha büyük. Şimdi ne yapacağız? iki bin yirmi dörtten on iki çıkaracağız. Çıkardığımız zaman ne olacaktır bu? iki bin on iki gelecek. Ama hep on ikiden büyük olduğu için hep on iki çıkartarak devam etmek gerekiyor. Buna göre şimdi hep on iki çıkardığım için on ikiye bölmem daha mantıklı olacak. Yani iki bin yirmi dördü on ikiye bölüyorum. Kalan kaçsa onu almam gerekecek. yirmide on iki bir kere. Şurada sekiz kaldı. seksen ikide on iki altı kere yetmiş iki yaptı. Burası on oldu. yüz dörtte on iki sekiz kere doksan altıdan çıkartırsak en son bunu yazalım ama sekiz. Yani f iki bin yirmi dört dediği şey aslında f sekize eşit. Aynısını sekiz yüz on üç için yapalım. sekiz yüz on üç on ikiye böldüm. seksen birde on iki altı kere var. yetmiş iki burası dokuz oldu. doksan üçte on iki yedi kere var. seksen dört çıkardım dokuz. Yani bizim bulmak istediğimiz sonuç aslında F X, F sekiz eksi F dokuz. Burada sekiz koyarsak yerine F sekizimiz iki çarpı sekiz on altı eksi birden on beş. F dokuzumuz da iki çarpı dokuz eksi birden yani on sekiz eksi birden on yedi olarak gelir. E, on beş eksi on yediyi soruyor demek ki bize. Cevap D şıkkıdır. Sekizinci soru. Tanım kümesi tam sayılar olan bir f fonksiyonu fx eşittir. Şimdi x tekken böyle tanımlanmış, x çiftken de şu şekilde tanımlanmış. A tek B çift sayı olmak üzere F A ile F B birbirine eşit. Şimdi bu ne demek? A tekse burada A koymam lazım yerine üç üzeri mutlak değer A eksi bir eşitmiş B çift. Önce şunu bir düzenleyelim. Burası üç üzeri eksi iki. Şöyle yazalım. üç üzeri eksi ikinin iki eksi x'inci kuvveti. Bunu dağıtırsam üç üzeri, önce şunları çarpalım. Eksi iki çarpı eksi x'ten iki x oldu. Eksi iki çarpı ikiden de iki x eksi dört. Demek ki ben burada b koyarsam üç üzeri iki b eksi dört olacak. Buradan ne alacağım? Tabanları aynı olduğuna göre üstlerinin aynı olması lazım. Şurayı şöyle yapalım. Mutlak değer a eksi bir eşittir iki b eksi dört. Yani mutlak değer a eşittir iki b eksi üç oldu. Şimdi ne söylemiş? Tam sayılar diyor. Aşağıdakilerden hangisi olabilir? Çünkü mutlak değer var. İki tane gelecek. Öncelikle a eşittir iki b eksi üç olabilir. Ya da a eşittir eksi iki b artı üç olabilir. Ee, bakalım şıklarda hangisi var? Evet, şunu karşıya gönderdiğimiz zaman a artı iki b eşittir üç. C şıkkında var. Olabilir dediği için cevap C şıkkı.
Devam ediyoruz. Dokuzuncu soru. Fx fonksiyonunu x pozitif ve negatifler için tanımlamış. Çift bir fonksiyondur demiş. Şimdi çift bir fonksiyonsa ee, ne olacaktır bu? Çift fonksiyonu bir önce bir hatırlayalım. F eksi x eşittir fx. Eğer şuraya eksi koyarsam bu tekleri temsil ediyordu. O halde mesela burası sadece ne oldu bakın? X'in işaret değişti. Yani birisi iki x kare gibi ise, yani burada x koyabilirsiniz ama şöyle daha rahat anlatacağım ben size. Buraya mx artı n dersem x yerine eksi x yazdığım zaman diğeri eksi mx artı n olmak zorunda. Bakın n'ler aynı. Sadece şuradaki x'lerin önündeki işaretler değişiyor. Sayılar da aynı. O halde iki a eksi birin, bakın bu değişecek dediğim için iki a eksi bir m ise buranın eksi m olması lazım. Eksi iki eşit olması gerekiyor. Buradan iki a eksi bir olacak. Yani a'yı eksi bir bölü iki olarak bulduk. Buradaki sabitim beş eşittir b artı bir. B de dolayısıyla dört olacak. Bunların çarpımı eksi iki oldu. Yani bizden istediği şey f eksi iki. Şunları önce bir şöyle hafiften toparlayalım. F eksi iki. Nerededir eksi iki? Burada. Şuraya eksi iki yazarsam iki m artı n olacak. Yani bizim burada aslında m'le n'li yazmamıza gerek yok. Çünkü sayılarımız belli. Bu kısım iki x. B'yi ne bulmuştuk? dört bulmuştuk. Burası iki x artı beş. X yerine eksi iki koyarsam iki çarpı eksi ikiden eksi dört artı beşten cevabı da bir. Yani bakıyoruz C şıkkı olarak bulabiliriz. Evet, bu testin son sorusundayız. Çocuklar için akülü araç kiralayan bir oyun parkında ücretlendirme aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Bakın bu sefer parçalı fonksiyonu bizim oluşturmamızı istiyor. Ne olmuş? on dakikaya kadar elli T L alıyor. on dakikadan sonraki her dakika için yedi T L alıyor. Yani on bir olduğu zaman elli yedi gibi. Burada ne vermiş örnek? on beş dakika. Önce şuradan bir elli aldı. Sonra bir beş dakika fazlalığı var ondan. beş kere yediden otuz beş oldu. Bunları topladı ve seksen beş yaptı. Buna göre bu oyun parkında kiralanan bir akülü aracın kiralandığı süreye, ki buna x demişler dakika olarak, ödenecek ücreti gösteren T L cinsinden gösteren fx fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir? Bir kere on dakikaya kadar dediği için x küçük eşittir on iken elli T L bir ücret ödeniyor. Şimdi bundan sonrası için şu önemli bakın. Az önce burada on beş dakikayken biz buraya beş dakika yazdık. Ne yaptık? on beşten onu çıkarttık.
O zaman burada ne yapmamız lazım? Şimdi dakikamız, toplam dakikamız x. E o zaman şurası x eksi on dakika boyunca kullanılmış. Bunu da yedi ile çarparsam yedi x eksi yetmiş oldu. Ama benim tabii ki buradaki kullanımda ne yapmam lazım? Şu elliyi bir eklemem gerekiyor buna. O zaman şu kısımda yedi x eksi yirmi oldu. X ondan büyükken. Bakın toplam kullanılan, burada kullanılan tabii ki yedi x eksi yetmiş. Ama toplam kullanılan da ben bu elliyi ekledim. yedi x eksi yetmişe elliyi ekliyorum ki toplam on dakikadan fazla olduğu zaman ne kadar ücret ödeyeceğimi buluyorum. yedi x eksi yetmiş artı elliden yedi x eksi yirmi. Bu da fx fonksiyonum oldu. Yani bakıyoruz şıklara. Evet, B şıkkında istediğimiz cevap var. Dolayısıyla cevap B şıkkı.